Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Evet, herkese mutlu akşamlar. Tay TV Padok ekranından değerli izleyiciler. 28 Haziran Cumartesi Diyarbakır At Yarışları'nı sizlerle birlikte sizlere yorumlayacağım, değerlendireceğim. Tabii artık yavaş yavaş 99. Gazi Koşusu'nun heyecanı da herkesi sarmaya başladı. Bir yandan tabii ki bu yarışlara, diğer doğudaki yarışlara ben kanalize olsam da bir yandan da aklım açıkçası Gazi Koşusu'ndaki neticelerde olacak. Hepimizi siz yarış severleri olduğu gibi beni de o heyecan sarıyor. Yarın da cumartesi günü umarım Gazi Koşusu öncesi Diyarbakır programından kendimize bir cazip bir ikramiye edinebiliriz. Gazi Koşusu'nda elimiz biraz rahatlar. Diyarbakır standart olarak yine 6 koşu. Çok uzun zamandır 6 koşu olarak koşuluyor. Ben ekrana birinci koşuyu getireceğim. 6 koşu olmasına rağmen belki biraz klişe tabir olacak ama açıkçası birbirine denk güçte safkanların mücadelesi halinde geçecek yarışlar. Öyle görüyorum. Yakın isimler koşuyor. Form durumları çok yukarıda olan isimlerin bir arada olmadı. Biraz daha istikrarsız ve nispeten vasat isimlerin mücadelelerini izleyeceğiz. Bu da aslında yarışların nedenli zorlu olduğunu bizlere gösterecek. O yüzden olabildiğince, elimden geldiğince iyi analiz yapmaya çalıştım. Biraz da tabii ki bu pistte ve doğuda şansa ihtiyacımız var. Ben birinci koşunun anonsunu yapmak isterim. Handikap 14, 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 metre kum pistteki yarışı. Toplamda 9 isim start alacak. Sonda söyleyeceğim, aslında başta söylemek isterim. Bu koşuya ben hemen bütün isimlere şans verdim. Hepsi diyerek geçeceğim. Ama tabii ki bir sıralamam da olacak. Özellikle iki ismi, üç ismi biraz daha ön plana çıkaracağım. Akabinde kendi sıralamamı söyleyeceğim. Dileyenler buradan at kırpabilirler. Ama ne kadar zorlu bir yarış olduğunu anlatınca sanırım siz de bana hak vereceksiniz.
Burada yarış gidişatı bakımından ön tarafı net isteyen bir isim yok. Yarın inisiyatif kullanarak Tuğkan Tay ya da Kırdetay, 3 numaralı Tuğkan Tay ya da Kırdetay ön tarafa çıkabilirler. Kırdetay'ın ben biraz daha 4 start ve kilo avantajıyla bunu yapmasını bekliyorum. Bu yüzden Kırdetay ve Tuğkan Tay yani biraz daha temposuz geçecek yarışta ön tarafa yakın gidebilecek isimler biraz daha avantajlı olacaklardır. Çünkü diğer saydığımız hemen hemen tüm isimler süratli giden yarışlarda sonlarda sprint atmayı seven isimler. O yüzden onlar için aslında yarış biraz daha zor. Fakat doğudaki bazı yarışlar, peki neden hepsine kadar götürdüm diye kuponu sorarsanız, doğuda genellikle şöyle oluyor. Buna batıdaki yarışlarda pek şahit olmayız ama ön tarafta süratli isimlerin olmadığı yarışlarda, doğudaki yarışlarda birden fazla isim, jokey, belki de ekipleri inisiyatif alıp hazır bu koşucu öne çıkacak bir isim yok deyip kendi atlarını stilleri dışına koşturup yarışları bambaşka yere götürebiliyorlar. Yarın bunun olma ihtimaline istinaden bu karışık koşuda ben hemen hemen bütün isimlere şans verdim. Ayrıca ön tarafa çıkmasını beklediğim 3 numaralı öne yakın koşmasını beklediğim Tuğkan Tay'da, Kırdetay'da çok iyi performans gösterecek diye bir garantisi olan bir isimler değil. Onu da söylemek isterim. 3-9 daha sonra kilosu ağır olsa da, ki zaten buradaki birçok ismin kilosu ağır. 1 numaralı Yalnız Baba, 2 numaralı Yılma Şahun, 4 numaralı Yağmur'un Rüyası, 5 numaralı Yaman Güzeli, 6 numaralı Kral Doğan, 7 numaralı Ertuğrul Baba ve 8 numaralı Adakale. Açıkçası yani burada mutlaka at elemek isterseniz belki Ertuğrul Baba ve Adakale'yi tercih edebilirsiniz. 7 ve 8'i biraz daha çıkartma konusunda, at eksiltme konusunda tercih edebilirsiniz. Adakale'nin formu biraz geriye gitmiş durumda. Zaten yarışlardaki totosundan da belli. Ertuğrul Baba'nın da keza öyle. Hem de Ertuğrul Baba biraz daha süratli yarışları, özellikle süratli yarışları daha çok seven bir isim. Fakat ben geniş kurgularda hemen hemen tüm isimlere şans verdim. Bunu söylemek isterim. İkinci koşu günün keyifli koşusu şart 4, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pistteki yarışı. Toplamda 9 isim start alacak. Burada 1 numaralı Pride of the Sea, 6 numaralı Grand Meteor Çizik, Muhammed Ali Çizik ekürüsünün formalarını sahada temsil edecekler.
Yarışın benim burada bir alternatif ismi yalnız başına bırakacağım. Onu söyleyeceğim. Ama ondan önce yarışın gidişatından bahsetmek isterim. Bir start çeken Pride of the Sea yarışın liderliği almayı deneyecektir muhtemelen. Fakat Anadolu Prensi 9 start çekmiş, hız start, bunu bilerek istiyor. Yarışı iki türlü koşabilen bir isim. Kısa mesafeli yarışlarda aslında sprint atarak sonuç almaya çalışıyor. Uzun mesafeli yarışlarda ise ön tarafa gidiyor. Yarın acaba Pride of the Sea'ye yarışın liderliğini bırakacak mı yoksa dışarılardan dolaşıp yarışın liderliğini alacak mı? Bunu birlikte göreceğiz. Ama bu iki isimden bir tanesi avanslı kalırsa önde bunlar da tehlikeli olabilir. Ama yarışın gidişatı son tahlilde Pride of the Sea, Anadolu Prensi şeklinde olacaktır muhtemelen. 4 numaralı Seed of Love. İkincilik serisine artık Diyarbakır'da. Çünkü bu Seed of Love net bu pisti seven bir isim. İlgilisi de antrenörü de bunu defaatle söylemişti. Seed of Love nihayet Diyarbakır pistine kavuştu. Diyarbakır pistinde benim net favorim, hatta dileyenler bu ismi yalnız başına bırakabilirler. Ben neden net yalnız başına bırakamadım? Neden net banko olarak önermedim? Bunun da sebebini şöyle açıklamak isterim. Yarın Anadolu Prensi olur da Pride of the Sea'nin üzerine gitmezse, yani bekleme yarışı yaparsa bir Pride of the Sea bitirebilir. Ya da Anadolu Prensi Pride of the Sea'den, ki Anadolu Prensi Diyarbakır pistini de çok seviyor, avansı alıp kendisi ön tarafta 3-4 boy avans alırsa bu isim de ön tarafta kalıp yarışı bitirebilecek potansiyelli. Çünkü Seed of Love biraz ön tarafın hareketlenmesini isteyecek bir isimdir. Gerçi onları yakında takip eden bir isim. Yani yarışı elinden çok kaçırmayacaktır ama yine de sigorta olarak ve bir de 3 numaralı Nice diyeceğim. 4 Seed of Love ben de çok ama çok önde. Bu pisti artık kavuştuğu için daha sonra 1 Pride of the Sea, 2 Anadolu Prensi ve tabii de Nice de artık çok formda, mesafe de ayırt etmiyor. Nice de burada sonuç alabilir mi? Alabilir. Bu isme de şans verelim diyorum. Gelelim 3. koşuya. Handikap 14. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı. Bir başka zor koşu, bir başka zorlu mücadele bizleri bekliyor. Burada da bir ekür var. 6 numaralı Gözü Kara Batınım, 8 numaralı My Most Special. Adil çizik ekürüsünün formasını sahada temsil edecekler.
Ön tarafı isteyecek bir Son of Mahfer var ki Son of Mahfer, yani son sıradan şans verdim. Bir yarış kazandı hayatında. O da 1100 metre çim pist yarışıydı. Aslında kumda yapıyor. Kumda da ön tarafa çıkıyor ama önce Son of Mahfer'i biraz anlatayım. Bu isim acaba belli bir mesafeden sonra net duruyor mu? Ondan çok emin olamadım. Yarın iki start çekmiş. Ön tarafta onun temposuna aslında uyabilecek isim de yok. Yani tempo anlamında. Normalde 52 kilo ve bu yarışı normalde ilk baktığımızda Son of Mahfer'in bitirmesi lazım gerekiyor diye düşünebiliriz. Ama tek tek yarışlarını incelediğimizde bu isim bir yerden sonra bir şekilde duruyor. Yani 1100, 1000, yani zaten 1100'de kazanmış. 1000 metrede ikinci olmuş. Ondan sonraki yarışlarda duruyor. Ama dediğim gibi Diyarbakır pisti iki start çekmiş kilosu. Ben bu isme yarın son defa böylesine bir grupta böylesine bir gidişat yakaladığı için son sıradan da olsa şans vereceğim. Son of Mahfer'in liderliğinde gidecek yarışta ben son yarışını beğendim. Son ikinciliğini beğendim. Derece olarak da iyi olan 8 numaralı My Most Special diyeceğim ki bir de ekürü avantajı var tabii ki. My Most Special'la başlayacağım. Daha sonra bir numaralı After the Lion bir önceki yarışında ikinci kaldı yarışta. Başarılıydı. 2 numaralı Lion Hector aslında bence bu gruba göre en iyi isim. Fakat oldukça geriye gitti maalesef bu isim. Diyarbakır pistini sever. Yarın itibariyle kilosu 63 ama yarın itibariyle toparlanmaya başlayabilir. Bu ismin geçen sene oldukça başarılı yarışları vardı. Ön tarafa yakın gidip bir yarış alabilir. 4 numaralı Bodeus'ta da aslında fena olmayan gruplarda sonlardaki ataklarıyla en azından ikincilik, üçüncülük elde edebilen ama yarın bu grupta kazanabilecek bir isim. 3 numaralı King of the Castle. Tabii biz bu ismi hep uzun mesafede kovaladık. Yarın bir start çekmiş Yusuf Cengiz belki ön tarafı deneyebilir mi? Deneyebilir çünkü bir Yusuf Cengiz'in ismini gördüğüm zaman bir atın üzerinde bu tarz denemelere hiç şaşırmıyorum. Onu da söylemek isterim. Belki yarın ondan böyle bir yarış gelebilir. Ve son olarak da bahsettiğim gibi 7 numaralı Son of Mahfer. Bakalım böyle bir gidişatla, böyle bir kiloyla nasıl bir sonuç alacak? Benim çok ama çok merak ettiğim, ya takı değişikliği yapılmıyor. Acaba ben şunu da düşündüm. Bir yere kadar çok iyi gelen bir at acaba takı değişikliği yapılsa dil bağı olabilir, çıkartılması olabilir ya da başka bir şey, böyle bir problemim var. Ama ilgilileri henüz bir takı değişikliği yapmamışlar. Bakalım, benim de merak ettiğim bir performans olacak. Yarın üzerinde özellikle izlediğim isimlerden bir tanesi Son of Mahfer olacak. Neticesi ne olursa olsun.
Evet, geldik dördüncü koşuya. Şartlı 3, 4 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı. Burada toplamda 7 isim start alacak. Bunlardan sadece bir tanesi dişi, Henekız. Ben burada bir ismi yalnız başına bırakacağım. O da 6 numaralı Serokcan olacak. Serokcan bu gruba göre ne kadar kaliteli olduğunu sanırım çok ifade etmeme gerek yok. Handikap puanı 73. En yakın handikap puanı 7 kardeşler 59. Bir sonraki Akbolt Datça 45. Tabii şunu söylediğinizi duyar gibiyim. Handikap puanı kendisinden çok daha düşük olan 7 kardeşler bu ismi Diyarbakır'da en son karşılaştıklarında 10 boy kadar farklı geçmişti. Ama uzun zaman üzerine yarış görmüştü. Uzun zaman üzerine 2 yarış gördü. O iki yarıştan sonra 30 günlük kısa bir araya gitti ve sonrasında bir iş yaptı sprintiyle. Sanırım Necmi Altın'la yapmıştı diye hatırlıyorum. Bir kontrol edebilirsem son sprintini değil, Mehmet Arslan, pardon. Bir önceki işini onunla yapmıştı galiba. Evet. İdman pistindeki görüntüsü benim çok hoşuma gitmişti. Bir start çekmiş. Şimdi bu isim 1 de gider, 2 de gider, 3 de gider. Yani birden fazla koşma potansiyeli, stili, kabiliyeti olabilen bir isim. Beklentim şu. Normalde ayağına seri isimler kim var burada? King of Can var. 7 kardeşler 2-3 gider. Akgold Datça 2-3 gider. İsim yoksa öne yakın gider. Bir de Serokcan yarışın birden fazla senaryoda koşabilir. Bir start çekmiş. Bence Serokcan kendi gücünü net bir şekilde ortaya koyup bir beyaz bayrak aynı yarışına gidecektir diye tahmin ediyorum. Taktiksel olarak nasıl sonuca ulaşacağını söylüyorum. Ama eğer ön tarafı ısrarla isteyen safkanlar olursa da, ki Serokcan'ın daha önceki başka pistlerde de yaptığı gibi o rakiplerine müsaade edip bir yerden sonra tekrar düzlükte rakiplerini atlatmasını bekliyorum. Zaten en yakın rakibi çıkacak 7 kardeşler ile arasında 6 kilo var. Akgold Datça ile de arasında 5 kilo var. Zaten biraz formda olan Serokcan, biraz kendisini bulan Serokcan bu rakiplerini doğal olarak geçecektir. Yarın için değil ama ben bundan sonraki yarışları için 1 numaralı King of Can'ı takip alacağım. El değiştirdi. Buraya hem de doğuya geldi. Hem şehir değiştirdi hem de el değiştirdi. Bu isim de aslında kazanmış olduğu yarışı izlerseniz ön tarafta boş kaldığında ne kadar tehlikeli bir isim olduğunu görürsünüz. Sonraki yarışlar için benim gözlerim altında olacak bir isimdir.
Geldik 5. koşuya. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistteki mücadelesi. 6 isim start alacak. Bunlardan da 2 numaralı Gökçehan, 3 numaralı Regal ile Becene ekürüsünün formalarını sahada temsil edecekler. Burada ekürülerin favori çıkması muhtemeldir. Speeding Bullet ve Regal ön tarafta buluşacak isimler ki Regal aradan sonra, uzun aradan sonra bir yarış gördü. Orada biraz galop niyetindeydi. Bence yarın liderliği bırakmayacaktır. Speeding Bullet arkasına daha sonra Gökçehan konumlanacaktır. Ben biraz daha Super Sun tarafındayım açıkçası. More Than a Game temsilcisi. Daha önce de yayınlarımda anlatmıştım, yazılarımda yazmıştım. More Than a Game hem uzun mesafeyi hem de kaba kumu seven bir orijin. Ben yarışın da zaten belli bir süratte geçeceğini düşündüğüm için ve bu isimlerden de iyi olduğunu düşündüğüm için ki son iki işi Şanlıurfa'da bu yarışa iyi hazırlıklar gelmiş. Uzun galop da yapmış. Sonlarda rakiplerini atlatıp kazanmasını bekledim. İlk sıradan önereceğim isimdir. Rakip hanesinde tabii ki Ekürülerden Gökçehan diyeceğim. Ekürüsü'nün, Regal'in ön tarafa çıkacağı yarışta ki Regal kazanmaz demiyorum. O da ciddi kaliteli bir isim. Ama yani aradan sonraki ikinci yarışında uzun mesafeli yarışı çıkartabilecek potansiyele, nefese ulaştığımı çok emin değilim. O yüzden Gökçehan'ı biraz daha ön plana aldım. Son olarak da Sigorta. Speeding Bullet dedim. Speeding Bullet nasıl kazanabilir? Regal önde. Speeding Bullet arkasında. Bir yerden sonra Speeding Bullet yürür. Arkadan Gökçehan ve Super Sun sprinte kalkamadan, o ivmeyi yakalamadan kendisi o avansı alabilirse belli bir mesafeden sonra yarışı sonlandırma ihtimali olabilir. Evet, geldik 6. koşuya. Şartlı 19, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı. Toplamda 12 isim start alacak. 1 numaralı Ağacan Kızı, 6 numaralı Büyük Dilara ile Eküri, Cengiz Çetin Ekürüsü'nün formasını sahada temsil edecekler. Burada yani totolara bakınca belki Küçük Zeynep'in biraz daha önde favori çıkacağını düşünebiliriz. Ama benim buradaki favorim Dengiz Efsanesi olacak.
Urfa'da koşmuş olduğu yarışlarını referans almadım. Dengiz Efsanesi ki Diyarbakır'da koştuğu yarışta Nandar arkası ki Nandar daha sonra ne kadar iyi bir at olduğunu bize tekrar göstermiş oldu. Bu isim Diyarbakır'da koşmuş olduğu tek yarışta 1100'ü 1.24 yaparken Nandar'ı baş ile geçirmişti. Mesafe 1100'dü. Biraz daha mesafe olsaydı Nandar'ı da atlatacaktı ki Nandar daha sonra şartlı mücadele koştu ve şartlı mücadeleyi de kazandı. Onu da altını çizmek lazım. Nandar da Diyarbakır pistini seven bir isim. Benim gördüğüm kadarıyla Dengiz Efsanesi kaba kumu biraz daha sevdiği için Diyarbakır pistinde daha başarılı sonuç alacak. Yarışta yine bir sürat bekliyorum. Bu süratı oluşturacak isimler Küçük Zeynep, arkasına Ağacan Kızı konumlanacaktır. Mumbai konumlanabilir. Mumbai temsilcisi Sedat Güzel'i konumlanabilir. Dede Seydo temsilcileri konumlanabilir. Yani yarışta belli bir tempo olacağı belli. Dengiz Efsanesi ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim ise 4 numaralı Ay Dilen olacaktır. Onun da son üçüncülüğü benim dikkatimi çekmişti. 2-4 açıkçası hem yarışın gidişatı bakımından hem de form durumları bakımından benim bir adım, bir iki adım daha önde gördüğüm isimler. Açıkçası bunu söylemem gerekiyor. Daha sonra 3 numaralı Küçük Zeynep bakalım bu pistte nasıl bir reaksiyon gösterecek? Erkek rakiplerle bile koştuğunda başarılı koştu son yarışında ikinci kalırken dikkatimizi çekti. Hayallerim arkası ikinci kalmıştı. Bir de Ağacan Kızı diyeceğim. Ağacan Kızı Dengiz Efsanesi'ne geçilip üçüncü kaldığında, Nandar'ın kazandığı yarışta üçüncü kaldığında belki biraz erken yürümesinin sonlarda dezavantajını yaşadı. Yarın Dengiz Efsanesi'nin sprint atacağını da hesaba katarak Burak Bektaş ona istinaden onu da kollayarak öyle bir sprint atabilir. Ayrıca bir diğer ekürüsü Büyük Dilara'dan da iyi yarış gelmesini bekliyorum. Yani ekürülerden Büyük Dilara'da aslında bizim açımızdan bir kazanç olacaktır. Sadece ekürü olarak yazılan bir isim değil. Bunun da altını çizmek isterim. Evet, 6 koşu sona 6 koşuyu yorumladım ama ben klasik olarak tekrar 6 koşuyu da baştan sona sayısal olarak sizlere iletmek isterim. Birinci koşu, bahsettiğim gibi ben burada hepsi derken 3 numaralı Tuğkan Tay ve 9 numaralı Kırdetay'ı biraz önde tutuyorum. 3, 9, 1, 2, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ben buradan illa at eleyecek olsam 7 ve 8'i eleyebilirdim. Onun da altını çizmek isterim. Ama şansınıza güvenmiyorsanız, ben şanssızım elediğim çıkar gelir diyorsanız onları da elemeyin. Onu söyleyebilirim. Evet, ikinci koşuda 4 numaralı Seed of Love. Diyarbakır pistini bulan 4 numaralı Seed of Love birden fazla tek ile oynamak isteyenler için benim önerim olacaktır. Geniş oyunlarda 1 Pride of the Sea, 2 Anadolu Prensi ve 3 Nice. Üçüncü koşu handikap 14 mücadelede ise 8 My Most Special, 1 After Lion, 2 Lion Hector, 4 Bode Usta, 3 King of Castle, 7 Son of Mahfer. Dördüncü koşuda kalitesiyle artık 6 numaralı Serokça'nın bu grubu geçip yarışı kazanmasını ve daha iyi gruplarda daha iyi yarışlar koşmasını bekliyorum. Beşinci koşuda 1 Super Sun, 2 Gökçehan ve 5 Speeding Bullet öneririm. Son koşuda, son ayakta ise 2 Dengiz Efsanesi, 4 Aydilen. Biraz daha ön planda tuttuğum isimler. Daha sonra 3 Küçük Zeynep ve 1 Ağacan Kızı ekürü avantajını da atlamıyorum. Evet, değerli Tay TV Padok izleyicileri, 6 koşuyu sizlere yorumladım. Umarım öncelikle kurguya baktığımda yalnız başına bıraktığım isim geldiği takdirde zaten başka bir yerden oyunun kaçmasını çok beklemiyorum. Tekrar altını çiziyorum tırnak içinde ama mutlaka benim yazmadığım, kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz, hissettiğiniz bir isim varsa diğer ayaklarda ekleyin ama ben açıkçası Altınmalı ismin geldiği takdirde bu kuponun bir şekilde kazançlı olacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Olmasa da bir sonraki programda tekrar şansımızı deneyeceğiz. Yarın günlerden cumartesi hafta sonu umarım her şeyden önce sağlık, huzur, mutluluk yanınızda olur. Daha sonra da şans yanınızda olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hipodrom.com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom.com gündüz altılısında tevziye ek 1 milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom.com %75 yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye %25 ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan Hipodrom.com'da yaşanıyor. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.